Bu.
Oo.
Evet.
Bütün şarküteriyi oraya koydum.
Evet.
<laughs>
Ne yapalım abi?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Aleykümselam, hoş geldiniz abicim.
Hasan abi nasılsın?
Çok şükür efendim, sizi gördük daha iyi olduk efendim.
Abi, burada tıpkının aynısı var. Genç hali mi kimdir abimiz?
Abuş abi.
Bu abiş abi.
Bak.
Ben de abisiyim.
Ha abi kardeş.
Evet abi kardeş.
Anca bu kadar benzer ya.
Sağ olun.
Göz renkleri, kaşlar, yüz.
Sağ olun efendim.
İnsan biraz farklı olur ya. Göz rengi falan Allah'ım esirgesin. Ne kadar tatlı bakıyorsunuz.
Sağ olun efendim.
Allah'ım esirgesin.
Hayat güzeldir, engeli yok. Hayat var.
Kesinlikle ustam.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk ustam. Keyifler nasıl, işler nasıl?
Buyurun. Çok şükür abi.
Allah bundan geri bırakmasın diyelim o zaman.
Evet efendim.
Peki ustam. Bir tost efsanesidir, sürüp gidiyor.
Evet efendim.
Hatay'a geldiysen mutlaka buradan yiyeceksin diyorlar.
Yiyorlar abi. Geliyor müşterimiz çok abi dışarıdan maşallah.
Niye böyle diyorlar? Neyimiz var? Farkımız ne?
Kalite kullanıyor abicim.
Kalite. Kalite deyince hemen
Kalite kullanıyor. Kendi yaptığımız sucuk, bir de başyazı sucuğumuz var efendim. Ama iki çeşit sucuğumuz var.
iki çeşit.
Bir kendi kasap sucuğumuz var.
Evet.
Bir de başyazı sucuğumuz var abicim.
Vay vay vay.
He. Özel tostumuz da var abicim. İşte sen şuraya göstereyim.
Gel hemen bakalım.
He, buyurun.
Bir saniye.
Özel bak isterseniz tadına bakın.
Bu ne?
Bu özel tostumuz.
Sos.
Ekmeğin üzerine sürüyoruz. Sucuğu pişiriyor koyuyor. İstersen vallahi sır bir abicim.
Ne var bunun içerisinde? Ya sır deme, hepsini tek tek versen de millet yapamaz. Niye yapamaz biliyor musun?
Yapamaz. Yapamaz.
Bir, bu eller onların eli değil. İki, içine koyduğun malzemenin kalitesi.
Evet. Evet.
10 tane biber çeşidi var.
Evet. Doğru söylüyorsunuz.
20 liradan 100 lira, 120 liraya kadar biberler var.
Daha fazla da var.
Hangisini koyacağını bilemiyorsun.
Evet.
Dolayısıyla bundan birkaç parçasını alalım. En azından ne yediğimizi bilelim. Niye biliyor musun?
Evet.
Adam geldiğinde alerjen bir şey olmasın.
Evet. Doğru söylüyorsun abi. Bugüne kadar şikayetimiz yok Allah'a şükür.
Hani olur ya, atıyorum karabiber vardır, karabibere alerjisi vardır. Kimyon vardır, kimyona alerjisi vardır.
Evet.
O yüzden soruyorum ustam. Yoksa reçetesi tabii ki senindir.
Evet.
Neyimiz var bunda?
Ya bunda mayonez, ketçap, özel işte biberimiz var, baharatımız var.
Hı hı. Tamamdır ustam, seni fazla sıkıştırmayayım.
Evet.
Gelelim sucuklara.
Evet. Bu baş yazı sucuğumuz. Evet.
Baş yazıcı.
Evet.
Bir de kendi.
Kendi sucuğumuz burada dolapta abicim. Onlar dışarıda kalmaz abi çünkü.
Evet.
Evet. Bu.
Oo.
Evet.
Bunun baharat biraz daha mı fazla?
Bu kendimiz kestiriyor, kendimiz yapıyoruz. Yıllardan beri bizim özel kasabımız var.
Şimdi bize hangisini yapacaksın?
Kasap sucuğundan yapacağım. Arzu ederseniz.
Sen onu öneriyorsun.
He, onu öneriyorum.
Kesinlikle ondan yap.
He.
Başlayalım ustam.
Başlayalım ustacığım.
Çünkü bak. Şimdi ben sucuğa şey etmiyorum da bu baş yazı sucuğu.
Evet.
Bak bunun da şeye bak. Kasap sucuğuna bak. Özelliği var bu kasap sucuğunun.
Kesinlikle bundaki beyazlık oranı fazla, bundaki daha az.
Evet.
Dolayısıyla yağ oranı da az.
Evet.
Peki ustam.
Bak şimdi yapalım. Pişiriyor burada.
Hasan abi, nasıl başladı bu iş?
Bu dedem, babam 64 senede de orada, belki biz daha küçüktük. Dedelerim, babam oradadı. Köprü başındadık daha doğrusu.
Evet. Yani dededen kalma bir iş.
Evet, dededen babamdan kalma.
El verdiler mi sana?
He?
El verdiler mi?
Verdiler abi.
Of. O zaman desene biz burada aşağı yukarı...
He. Ekmeklerimiz de iki çeşit, bazı üç çeşit oluyor. Somun ekmeği istiyorlar. Sayımı sonsuz hepsine yapıyorum. Nasıl isteseler.
Peki ustam. Sucuğumuzu doğradık.
Sucuğumuzu doğradık.
Yalnız var ya, ortalığı güzel bir koku kapladı ha.
He. Bak şöyle ekmeğimiz var.
Vay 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 vay.
Şöyle şeyimiz var, ekmeğimiz.
Ben bunu çok seviyorum.
Halep ekmeği. Tabii bu da somonun küçüğü.
Tamam.
Yapıyorum. Hangisinden istiyorsa müşteri.
Şu da hamburger ekmeğimiz.
Hamburger ekmeği gibi, evet.
Abi ben bunu.
Peki baş üstüne abicim.
Bunun adı neydi? Halep ekmeği mi dedin?
Halep ekmeği efendim. Bunun ince uzunu da var. Bugün fırıncımız pazar günleri yapmıyordu. Geri günler yapıyor. İnce uzun aynı bunun gibi yapıyor hemşerim.
Evet.
Acı isteyen acı toz sürüyorum. Sucuğumuzu buraya atıyorum.
Biraz önceki duyduğum koku 2'ye 3'e katlandı ha. Ateşle buluşunca.
Evet.
O müşterinin mi?
Evet, müşteri telefon açtı.
Tamam.
Devamlı müşterimizler de var Allah'a şükür.
Ya bir şey güzel yaparsan mutlaka seni buluyorlar.
Evet, buluyorlar abicim. Tabii şöyle bir şey diyeyim abi, çeviriyor kendileri.
Kaç çeşit tostumuz var? Yani
Tost çeşidimiz karışık var. Sade sucuğumuz var. Beyaz peynirimiz var. Kaşar peynirimiz var sade. Bunlar da istediği gibi karışık olur. Yumurtalı sucukluğumuz var.
of. Yumurtalı sucuklu.
Evet.
Böyle kat kat içine ne bulursa kattıran da oluyor mu?
Kattıran oluyor abi.
Değil mi?
Evet.
Hasan abi, peki bu işi senden sonra yürütecek olan var mı?
Oğlum var abi.
Yapıyor mu?
Yapıyor evet. Bugün izinli kendisi.
Ya babalık zor zanaat ha.
Evet. Ne yapayım?
Değil mi? Yani kocaman çocuk da olsa, kocaman adam da olsa ister istemez arkasına düşüyorsun.
Evet. Şu ekmeklerimizi açıyoruz şöyle hafifçe. Hafif yağını alıyoruz bak. Bir dakika.
Of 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 of.
Buyurun efendim.
İşte bu ekmek lezzete bulandı.
Lezzeti bambaşka. Bu ekmeğin lezzeti başka. Biz ekmeklere şey etmiyoruz da bunlar da vitamin olduğu için bu ekmeklerde
Hı hı.
tercih bunu Hanefi tercih ediyorlar.
Kesinlikle.
Evet.
Ben onu daha çok seviyorum.
Acı ister misiniz?
Kesinlikle olsun ustam.
Evet. Ustacığım şunu tamam aldım, tamam sayımı sonsuz.
Ben Adanalıyım. Acıdan kaçmam.
Tostçularım Ayvalık'tan geldiler bana. Hep gelen var sağdan soldan. Bana ustaydı bu tostu şeklini sürer. Ya işte şöyle böyle diyor. Ayıp olmasın. Hatta beni de kaç kere davet ettiler.
Evet.
Dedim vallahi hepsini söyleyemedim. Birazını söylerim dedim. Yalan söylemek iyidir hemşerim. Bak tostun tadına bak, yedikten sonra bakacaksın. Evet.
Vallahi bu ekmek bu şekilde de yenir.
Evet.
Caz.
Evet. Her şeyin kalitelisini kullanmak lazım abi. Eskiden beri dedem babam hep böyle kaliteli mal kullanırlardı.
Zaten kaliteli bir şey kullanmasan belli bir zaman sonra dükkanı kapatır gidersin.
Olmaz. Evet. Evet giderik. Allah'a göstermesin o günler, kapatmazdık. Çünkü bu kalitemiz devam ediyor Allah'a şükür.
Şimdi dede, baba, şimdi oğlan da başlayacak, torun.
Evet.
Torun başlar mı bu işe?
İnşallah o da başlar.
Ama önceliği okusun.
Önce okusun diyor.
Değil mi?
Evet. Efendim şöyle de kaşarlarımızı düzüyorum.
Vallahi zımba gibi bir tost oldu bu.
Evet. Evet. Yedikten sonra göreceksiniz nasıl bir tost olduğunu göreceksiniz.
Doğru da içi dolu dolu olunca insanın önce gözü doyuyor.
Evet. Evet. Bu da müşterimiz istekli.
Müşteriye giden.
Evet.
Yani bize ayrı, müşteriye ayrı değil.
Yok ayrı da işte buyurun önünüze yapıyor abi.
Herkese dolu dolu.
Ayrım yok bize abi. Müşteriye ayrım falan yok.
Ve son dokunuşlar.
Evet. Buyur abi.
Bütün şarküteriyi oraya koydum.
<laughs> Evet.
<laughs>
Ne yapalım abi?
Kaç yaşında başladın? Yani direkt ben bu işe mi başladım yoksa daha önce başka bir iş denedin mi?
Ben okula gitmedim.
Hı hı.
Babam dedi, oğlum diyen de adam yoktur. Yardımcı olduk. Okula gitmek vazgeçtim. Birden ayrıldım okulda.
Bak.
Tahsilim çok kuvvetli.
Yani en zorunu başarmışsın.
İşte yaklaşık bu işte 63 yaşındayım. 63 yaşındayım. Yaklaşık 4-6 yaşındaydım bu işin içindeydim.
Yani 56-57 yıldır buradasın.
Evet. Evet bu işteyim evet.
Yeter. Bu hasret bitsin artık.
<laughs> Peki abi.
Of. Dolu dolu bir tost oldu.
Doğru doğru bir tostu da efendim.
Ellerine, kollarına sağlık ustam. Şuna baksana ya. Allah Allah.
Sizin peynir sürmezse hakkınız var.
Tamamdır ustam, hemen yiyeyim. Hasan ustam, şimdi geldik.
Evet efendim.
Kaç yıllıktı ya? Beynim durdu. 65 yıllık bir deneyim var burada.
64 senelik.
64 senelik bir deneyim.
Evet.
Afiyetle yiyeceğim.
Afiyetle yiyeceksiniz efendim.
Hadi bismillah. Ayaklarım yerden kesildi ya. Ne yaptın sen?
Gel. <laughs>
Sucuk var ya.
Sucuğumuz kendimiz yaptırıyor. Böyle şeyde. Kendimizin imalat ettiğimiz sucuk bu.
Vallahi mükemmel olmuş.
Evet.
Ellerine kollarına sağlık.
Sağ olun efendim.
64 yıl boşu boşuna geçmemiş. Dede, baba ve kendiniz şimdilik oğlan torun.
Evet.
İnşallah. Peki ustam, bunun fiyatı ne kadar?
Bunu sizin abi 27,5 lira veriyorum. Normal o baş yazıcıya 25 lira veriyor karışığı. Bu tabi kasap sucuğu oldu. Daha buna zam yapmadı. Evet.
Güzel.
Yedikten sonra yorum. Ona göre fiyat verin. İsterseniz hiç vermeyiniz.
Beğenmezsen para yok diyorsun.
Yok.
Allah Allah. Buna ben yemiyorum, pardon ben beğenmiyorum diyen çarpılır vallahi.
Çarpılır.
<laughs> Bir lokma hayatta yetmez.
Yetmez.
Devam.
Peki ustam, burası hangi saatler arasında açık?
Saat 7.30, 7-7.30 arası açıyorum.
Hı hı. Evet.
Akşam 12, kışın 12, 11.30'a gidiyorum. Yazın ama 2'ye kadar açık.
Peki bu karışık, bunun fiyatını öğrendik.
Evet.
Dediniz ya yumurta falan da kattıran var, böyle komple karışık yaptıranlar var.
Evet.
O zaman fiyatı ne oluyor? Atıyorum ben buna bir
Ya 2 lira 2 yumurta koyuyorum.
He.
30 lira alıyorum.
Heh. Her üründe biraz fiyatı biraz daha farklılaşıyor, değil mi?
Biraz evet.
Hmm. Vallahi ustam ellerine kollarına sağlık.
Sağ olun.
Yalnız ben burada olsam var ya, senin gibi olurum. Lezzet beni buraya bağlıyor.
Evet.
Peki son olarak insanlar burayı nasıl bulur? Burası nerede? Onu da alalım.
Burası Fatih Caddesi.
Evet.
Toy tost dediğinden bulurlar bizi abicim.
Haritalarda yerimiz var.
Evet.
Daha ne isteriz?
Evet.
Arkadaşlar ustamı duydunuz. Vallahi tıka basa doyuracak bir tost. Daha ne diyelim? Ellerine emeğine sağlık.
Sağ olun efendim.
Velhasıl kelam ustam, bir videonun daha sonuna geldik.
Evet.
Böyle güzel mekanların, böyle güzel ustaların, en önemlisi işte böyle dolu dolu lezzetlerin devamı için kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Ustamızdayız.
Hoş geldiniz, safa geldiniz. Abu Dhabi var, hayat var. Tost var, lezzet var. Ayaklarınıza sağlık. Biz insanları seviyoruz.